Oy oy, tek bombada ikisi mi öldü? Ya bıraksana kolumu, canım acıyor. Hadi oğlum alana girin. 41 saniye kaldı hadi. Selamlar dostlar, ben Mustafa. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bir iki gündür, birkaç gündür, hatta 2-3 gündür galiba video atamıyorum. Çünkü diploma almak için falan birazcık uğraşmam gerekti. Çok fazla evde değildim, kusura bakmayın. Bugün Dynamike oynayacağız ve sıcak bölge gelmiş. Sıcak bölgede oynayacağız. İki çukuru var ama olsun. Bombacı karakterler biliyorsunuz ki bu haritada gayet güzel oluyor. İlk maçımıza geçmeden önce bize destek olmak için, kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Unutmayın ki yorumlarınıza güzel güzel cevaplar verip kalpler atıyoruz. Tek tek hepsini okuyoruz. Haberiniz olsun. O zaman hadi ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımıza geldik. Onu lan. Şimdi biz burayı ele geçirirken onlar orayı ele geçirecek. Ben şuradan böyle destek versem ama bu alandan da çıkmamam gerekiyor. Çünkü onlar çıkmıyor. Evet, tamam. Biz önlerine geçtik. Buradan biri gelir mi acaba ya? Bir de arkalamasınlar. Abi çok güzel. Hiç oradaki kaos hiç umurumda değil. Kardeşim öldüm, ne yapıyorsun ki? Neden yaptın? Öldüm oğlum. Öldüm ya baba. Neyse. Hemen tekrar doğup alanımıza gidiyoruz. Şunu bir... Heh. Şu alanı çok hızlı seri bir şekilde alıp o alana artık odaklanmamız. Oy oy, tek bombada ikisi mi öldü? Üf, çok güzel. Şimdi ultim var. Şöyle atsam. Of of. Çok güzel. Ah. Of. Şimdi tekrardan ultim var. Şöyle atayım, senin dokunulmazlığın bitti çünkü. Abi çok güzel. <laughs> Çok güzel. Gelirken adamlar direkt ölüyorlar. Şimdi şuradan ışınlanıp direkt oraya gidip oyunu bitirebiliyorum galiba. Evet, herhalde bitiririm. Savunmuyorlardır diye umuyorum. Aa! Yapma! Bitti. Ölmedik. Güzel. Güzel güzel. İlk maçımızı tertemiz, hiç böyle aksiyona girmeden. Gerçi aksiyona da girdik ama ilk maçımızı tertemiz aldık hemen. Şuradan ikinci maçımıza geçelim. Evet, ikinci maçımıza geldik. Az önceki Nita kardeşimiz bizle birlikte tekrar oynaya bastı. Alandan çıkmayacağım. Çünkü onlar çıkıyorlar. Buradan gelecekler bence ya. Of, of, çok güzel öldürdüm be. Ah be, Nita öldü. Sen ölür müsün? Teşekkür. Aa, ölmedi lan.
Kötü yapmış olabilirim biraz. Adamların önünü açtım çünkü bize vurmaları için. Evet, yanlış bir bomba attım galiba. Neyse. Burayı hemen alalım. Ay ay vurma. Ya bıraksana kolumu, canım acıyor. Tamam, onlar orayı ele geçirdi. Biz burayı ele geçirdik ama bizim burada yükümüz var, onların yok. Sevgili Nita'mızı da öldürdük. Şimdi aynı geçenki oyun gibi sokmayacağım onları oradan içeri. Evet. Çok güzel düşünce. Harika düşünce. Mükemmel bir plan. Neyse, öldü. Şu alanı korumamız lazım abi. Bak adamlar önümüze geçtiler lan. Lan adamlar önümüze geçtiler. Hah tamam. Tamam tamam tamam, sorun yok. Sorun yok, sorun yok. Tamam, biz öndeyiz. Onlar oraya gitseler biz burada dursak. Tamam, sıkıntı yok. Abi benim bu alandan çıkmamam lazım. Abi aha, o alanı savunmuş bizimkiler. Ya siz var ya, çok mükemmel bir takıma mı denk geldim? Ne oldum ya? Adamlar oradadır. Abi gidip gidip ölüyorum. Alan ele geçiriyorum çünkü. Hani her gittiğimde bir %3 %4 ele geçiriyorum. Güzel oluyor. Bizimkiler burayı savunuyor. Oraya gitmiyorlar. Hazır öyleyken ayılar birbiriyle kapışıyor. Abi niye burada duruyorsunuz ki siz? Bu alanı ele geçirdiniz. Gidin. Aa. Bir %3 daha ele geçirebilir miyim? %2 ele geçirdik bir daha. Ama adamlar orayı alıyorlar. Bizim hani alana gitmemiz <laughs> lazım. %95'e 90. Çok çekişmeli maç. Hadi oğlum. %2 daha ele geçirdik. Girin içeri. Hadi oğlum. Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. Bu maçı da bir zaferle sonuçlandırdık. O zaman hadi hemen 3. maçımıza geçelim. Evet, 3. maçımıza geldik lan. Niye hareket? Ha, bir an hareket edemedi, korktum. 3. maçımıza geldik. Bu sefer tekrar oyuna yaptık. Nita gelmedi. Oo, Byron var. Nita gelmedi. Rico geldi bizle. Şimdi şöyle, sen zaten alandasın. Ben şöyle çıkıp şuraya 3 tane bomba atıp geri dönsem diyeceğim de hiçbirini yemedi adam ya. Ay, space'e bastım yanlış. Ramiz dayı geldi. Ramiz dayı geldi. Kötü oldu. Adamlar bizden öndeler.
Tamam onu öldürdüm de. Abi adamlar yukarıyı ele geçirdiler. Burayı da ele geçiriyorlar. Kardeşim alanda durmamız lazım. Şimdi burayı seri bir şekilde ele geçirip savunmamız lazım bizim. Abi dayanamıyorum ki ya. Döndürür mü? Bence bu maç döner. Adamların hepsi orada doğacak. Şimdi biz oraya gidip adamların buraya gelmesini önlersek önleyemedik. Şimdi Byron'ı ben tek başıma kesebilir miyim acaba? Kestim. Öldün kardeşim, çık. Ramiz dayı geldi ya. Ama adamlar %90, biz %52'yiz. Acaba döner mi bu maç buradan? Döndürürüz lan biz bu maçı. Hadi kozum. Kozum. Hadi kuzum. Gir içeri. Adamları sokmamamız lazım içeri. Şu Ramiz dayı ölmeli, gitmemeli. Lan niye oraya attım onu? Ay yanlış yere attım. Ramiz dayı. Hadi oğlum alana girin. 41 saniye kaldı hadi. Hadi yetiştik hadi. Hayır. Ulan ulan. Ah be. Neyse bu maç çok keyifliydi. Bu maç, oyun sonuçta yenmek de var, yenilmek de. O yüzden bu maçı da koyacağım. Az önceki maçı kaybettik. Koyacağım ama çünkü maç çok zevkliydi ve bu bir oyun sonuçta yenmek de var, yenilmek de. O zaman seriden dördüncü maçımıza geçelim ve yanımızda sevgili Papaz var. Dördüncü maçta oyuna girmiş, bizi davet etti. Davet edince dedim ki neden birlikte girmeyelim ki? Dördüncü maçımıza geldik. Seriden şu alanı bir ele geçirelim. Penny çıktı şuradan. Öldürebilir. Aa, bir bomba attım öldü ya lan. Ay. Brock kenardan suratıma tükürdü ya. Ayıp kardeşim, niye öyle şeyler yapıyorsun ya? Bak bak Penny geliyor bak. Bak Penny geliyor bak. 2K vurur muyum? Vuramam. Al o zaman. <laughs> Sen duvarın arkasından vuramıyorsun ama ben vuruyorum kardeşim benim. Hop. Güzel atıyor ha. Bak bak. Aa! Öldüm. <laughs> O ne lan adam şey. Aa, eklentiyle kaçtı adam.
Neyse, neyse sorun yok. Sorun yok hemen şuradan. Abi bu ne? Bu sürekli ışınlanıp duracak mı burada kendi kendine? Tamam, bu bölgeyi ele geçirdik. Hemen şurayı da ele geçirdik mi? Şurayı da ele geçirdik mi? Şurada biri var galiba. Yemedim onları. Kaçtım oğlum oradan. Ay vurdu. Biraz vurmamam lazım şu şeyi almak için. Canımı doldurmak için, şeyi almak için diyorum ya. Canımı hemen bir doldurayım şuradan. Şöyle papazı öldürdük. Ne güzel sattım ben öyle ya onu. Oo! Kaçamadım. Oha çok çekişmeli. Dur. 97-91 dur. Hemen almamız lazım orayı. Yürüyün be. Oo. Papaz son anda içeriye girip hemen milleti tokatlayarak alanı ele geçirdi. Dördüncü maçımızı da böylece bitirmiş olduk. O zaman hemen beşinci maçımıza geçelim. Evet, beşinci maçımıza geldik. Hemen şuradan şöyle alanı ele geçirsem. Oo, Frank geldi. Hayır. O abi ölmedi. Her şeyi mi attım adamın üstüne? Saçımı süpürge ettim senin için. Oha ben ona bakarken buradan tekrar öldürüyormuş beni o an. Şimdi şurayı alıp <laughs> şurayı hemen alsam da şuraya gitsem aksiyona dahil olsam ya. Ay ay ay. Öldü. Bir bomba daha atabilseydim o da ölürdü. Neyse. Şöyle yürüdüğü yöne doğru atayım da mecburen düşmek zorunda kalsın. Oh! Ulti atıyordu tam attırma. Hii, yanlış yere attım. Abi hadi %100. Tertemiz. Böylelikle 5. ve son maçımızı da tamamlamış olduk. 5'te 4 attık. Aynen 4 win 1 lose aldık yani. 4 zafer 1 bozgun aldık. Olsun, hiç sıkıntı değil. Güzel güzel kupamızı kastık ve 5 maç üst üste çok keyifli maçlar geçirdik. Evet, videoyu sonlandırmadan önce bize destek olmak için kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızı tek tek okuyup güzel güzel kalpler bırakıp güzel güzel cevaplar veriyoruz. Haberiniz olsun. Evet, papaz konuşmada değil şu an ama bize de merhaba diyor video bitmeden. Görüşürüz abi. Kendinize iyi bakın.